Bildiğiniz üzere öğretmenlerin fikirleri alınmadan hazırlanan bir öğretmenlik meslek kanunu var. Buna karşı tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de basın açıklamalarıyla protesto ediyoruz. Öğretmenlik zaten uzmanlık mesleğidir. Öğretmenlik meslek kanunu iptal edilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı bugüne kadar eğitim sisteminde yaşanan her sorunda olduğu gibi eğitim emekçileri ekonomik, sosyal, mesleki ve özlük sorunlarına tamamen piyasacı ve rekabetçi bir mantıkla yaklaşmıştır. Bu yaklaşımın son örneği Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesidir. Öğretmenlik mesleği gibi 18 milyon eğitim hakkını ve 1 milyonu aşkın öğretmenin çalışma koşullarını, ekonomik ve özlük haklarını koruyan ve geliştiren bir meslek kanunundan bahsetmemiz mümkün değildir. Siyasi iktidar, öğretmenler arasında halen ücretli öğretmenlik, sözleşmeli, kadrolu öğretmen ayrımlarına yenilerini eklemekle kalmamakta, eğitim sisteminin rekabetçi ve eleyici bir sınav üzerinden yeniden düzenlemek istemektedir. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre öğretmenlik zaten bir uzmanlık mesleğidir. Bu temel gerçeği yok sayarak öğretmenleri kariyer basamaklarına göre bölmek, farklı ücret politikaları üzerinden ayrıştırmak, öğretmenler arasındaki ilişkilerin ve mesleki dayanışmayı bozacaktır. Okullarda yapay olarak oluşturulmaya çalışılan farklı statü ve ünvanların zaman içinde giderek belirginleşen sınıfsal ayrışmalar yaratması, okullarda katı ve hiyerarşik çalışma ilişkilerinin oluşması kaçınılmazdır. Nitelikli okul, niteliksiz okul ayrımında olduğu gibi kariyer basamakları üzerinden nitelikli öğretmen, niteliksiz öğretmen algısı yaratılmak istenmesi son derece tehlikelidir. Öğretmenlerin mesleki birikimi ve niteliğini yok sayarak hayata geçirilmeye çalışılan kariyer basamakları uygulaması, öğretmenlik mesleğinin saygınlığını daha da düşürecek özellikler içermektedir. Öğretmenlik Meslek Kanunu ile birlikte okullarda çocuğun sınıfına uzman ya da baş öğretmenin girmesini isteyen velilerle okul idaresi ve öğretmenler arasında gerilimler yaşanması, öğrencilerin sosyal statüsü ve öğretmenlerin kariyerine göre okullarda özel sınıflar oluşturulması yaygınlaşacaktır. Aynı işi yapan, sınıfında branşında aynı eğitim içeriğini anlatan, benzer öğretim yöntem ve tekniklerini uygulayan ve öğrencileri benzer süreçlerle değerlendiren öğretmenleri farklı statü ve maaş uygulaması üzerinden bölmeye ve ayrıştırmaya yol açacak böylesi bir düzenlemeyi başından itibaren kabul etmediğimizi ifade ediyoruz.
Eğitim Sen, emekçiler arasında ayrımlar, hiyerarşiler ve eşitsizlikler yaratması kaçınılmaz olan, adaletsizlikleri ve haksızlıkları derinleştirmeyi hedefleyen Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı emekçiler açısından üretilebilecek en güzel yanıtın ise bir araya gelmek ve ortak mücadele yürütmek olduğunu düşünmektedir. Öğretmenleri birbiriyle yarıştıran, ayrıştıran, hiyerarşi yaratan ve maaş artışını sınav sonucuna bağlayan, eşit işe eşit ücret ilkesini yok sayan, öğretmen emeğini değersizleştiren bir eğitim yaşamını sürdürme tehlikesine karşı iş yerimizden başlayarak yerellerde ve merkezi düzeyde tüm eğitim sendikalarının bir araya gelerek ortak tutum belirlemesi, taleplerimizin karşılık bulması açısından önemlidir. Kariyer sınavı yapılmamalı, öğretmenlik meslek kanunu iptal edilmelidir. Siyasi iktidar eğer bir meslek kanunu yapmakta samimi ise yapması gereken tek şey öğretmenlik mesleği açısından uluslararası düzeyde kabul gören ve en önemli belge olan öğretmenlik statüsüne ilişkin tavsiye kararına uygun bir düzenleme yapmaktır. İLO ve UNESCO ortak belgesi olarak 5 Ekim 1966 yılında kabul edilen ve Türkiye tarafından da onaylanan tavsiye kararı öğretmenlerin toplumsal statüsüne yönelik olarak bugüne kadar atılmış en önemli ve kapsamlı belge adımdır. Öğretmenlerin sadece okul içinde değil, toplum içinde de yerine getirdikleri görevin taşıdığı önemi uluslararası düzeyde belgeleyen, öğretmenlerin tüm sorunlarını ele alan ve durumları tüm ayrıntılarıyla düzenleyen bir metindir. Bu metin dikkate alınmadan hazırlanan bir meslek kanunu kabul etmemiz mümkün değildir. Eğitim Sen yıllardır sadece öğretmenlerin değil, eğitim kurumlarında çalışan tüm eğitim ve bilim emekçileri çalışanlarına ve yaşam koşullarını iyileştirilmesini gerektiğini sormaktadır. Nitelikli eğitim için öğretmenler kadar emeği olan idari yardımcı hizmetler sınıfı ve 4B statüsünde çalışan eğitim emekçilerinin hakları ve talepleri de alınmalıdır. Öğretmenler için düşünülen iyileştirmeler tüm eğitim ve bilim emekçisi arkadaşlarımızın çalışma ve yaşam koşullarını iyileştirmesiyle birlikte ele alınmalıdır. Siyasi iktidar ve partimiz öncelikle kariyer basamakları sınavının yapılması ve öğretmenlik meslek kanunu iptal edilmesidir. Gerçek bir meslek kanunu temel alınmalı, sadece öğretmenlerin değil, tüm eğitim emekçilerinin hakları ve talepleri güvence altına alınmalıdır. Eğitim Sen Dersim Şubesi. Teşekkürler. Basın açıklamamız burada sona ermiştir.